Dedin, dedin ama ne yapayım, şansımı denemek zorundaydım. Kabus gibiydi, bildiğin gibi değil. Aynen. Ben de toplanıp hemen çıktım zaten. Yok, kapatmıştım zaten. Şimdi seni aramak için açtım. Bilmiyorum. Bak eğer ararsa benden haberin yok, tamam mı? Ne bileyim bir şey söyle işte. Ya ne bileyim bilmiyorum de işte. Tamam. Tamam, daha sonra konuşuruz. Pardon. Burası boş mu? Of. Yanımdaki abla o kadar kilolu ki bir türlü rahat edemedim. Senin için bir sakıncası yok değil mi? Oturabilirim yani.
Oturdunuz zaten.
Uf, otobüs yolculuklarından da hiç hoşlanmıyorum. Ama uçaktan da çok korkuyorum. Uf, ayaklarım da şişmiş. Dünya varmış. Ha? Bu arada Asu. Adım yani. Senin adın ne?
Mustafa.
Mustafa. Tanıştığıma memnun oldum. Al bunu. İhtiyacın olduğunda ararsın.
Sağ ol.
Hoşça kal Mustafa.
Dur bakalım. Sana iki çift lafımız var.
Ne istiyorsunuz?
Biz Kerim'in akrabalarıyız. Sen onu sahipsiz mi zannettin?
Çekilin, karışmayın siz. Namus meselesi.
Sen kim oluyorsun lan?
Çekilin.
Ha? Kim oluyorsun lan sen?
Kardeşim.
Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Ne oluyor ya? Hey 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 hey.
Bana bak. Kerim'in peşini bırak.
Birader ne yapıyorsun?
Fatmagül onun karısı.
Ne oluyor kardeşim? Bak polis
Karışma lan sen.
Çekil lan!
çağıracağım ha.
Çekil! Fatmagül'ün peşini bırak. Bir daha da onların etrafında dolaştığını duymayayım. Daha önce aklın neredeydi ulan? Evlenince mi kıymetli oldu? Yine geleceğim. Eğer bu pisliği burada görürsem bu oteli kafanıza yıkarım. Anlaşıldı mı? Şimdi seni ikaz ettim. Kerim'in peşinde dolaşmaya devam edersen hiç acımam, gebertirim seni.
Dağılın hadi, yok bir şey. Dağılın hepiniz. Kalabalık etmeyin, dağılın.
Nasılsın abicim? İyi misin?
Bırakın tamam, bırakın. Al eşyalarını çek git. Otelimde ben böyle olay istemem. Kimsin nesin belli değil. Bela etme pis pis adamları başıma. Bakma bana öyle. Bu işler bize göre değil oğlum. Ekmek teknesi bizim burası. Al eşyalarını çek git hadi. Hadi yallah yallah. Camın parasını da ödeyeceksin.
Akşam akşam başıma gelen işlere bak ya. Bir musallat oldular mı yandık.
Alo. Alo.
Asu Hanım,
Evet.
ihtiyacın olursa ara demiştin. Benim için kalacak yer var mı hala evinde?
Mustafa?
Benim.
Ne oldu sana? Ne bu hal? Kavga mı ettin?
Girebilir miyim?
Geç geç. Hay Allah'ım. Kim yaptı bunu sana?
Lütfen.
Geç hadi geç. İyi misin?
İyiyim iyiyim, sağ ol.
Benim yardımcı olanı arayayım da nöbetçi eczane bulup sana ilaç falan alsın istersen.
Yok, sağ ol.
Çorba ısıtıyorum zaten. İçersin sıcak sıcak. Şunlardan da iki kadeh patlattın mı?
Ya kusura bakma, sana da zahmet verdim.
Ne münasebet canım. Çok memnun oldum ben geldiğine. Gerçi tek parça bekliyordum ama.
Ya rahatsız etmek istemezdim ama otel için param kalmadı. Zaten gelirken de çok para yoktu üstümde. Sonra da bütün gün taksiyle oradan oraya dolaş epey tuttu. Cam içinde otele para verdim.
Ha, tamam şimdi bırak hesabı kitabı. Ben muhasebeci miyim canım? Ver bakayım şunu da. Sonra koyarız. Yemeğini ye hadi.
Sen evim müsait dedin diye...
Yahu tamam. Aa.
İşe başladım bile. Bir iki güne kalmaz avans falan alırım. Sonra da başımın çaresine bakarım.
Başına neler geldiğini anlatmamak için boğuntuya getirmeye çalışıyorsun ama ben anlamam. Yiyip içip anlatacaksın. Hikayeni dinlemek için işi gücü bıraktım. Bu gece tatil ilan ettim. Hadi bakalım.
Sen gece de mi çalışıyorsun?
Senin gözlerinde bir problem mi var? Kartıma iyi bakmadın mı yoksa? Yoksa sen sahiden öyle bir masaj salonum olduğunu mu zannettin? Bilmeden geldin yani. Ha? Bilseydin gelmezdin öyle mi? Peki. Madem buradasın, hoş geldin. Günaydın.
Günaydın.
Al. Gece yıkadım kurudu. Ütüledim de.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl oldun bugün? Ağrınsızın var mı?
Yo.
Niye kalktın ki erkenden? Yatsaydın daha. Sen bana bakma böyle sabahın köründe dikiliyorum. Yürüyüşe çıkacağım ondan.
Ya ben de gideceğim zaten. Hem daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
Önce çayları koyayım da kahvaltını yap. Nasıl içtik ama dün gece? Nasıl çözüldü dilin?
Kafanı şişirdim değil mi?
İçimi şişirdin, içimi. Bak ne diyeceğim sana Mustafa. Hikayeni öğrendim. Derdini beğendim. Burada sana kalacak yer de var, yiyecek yemek de. Eğer bela olmazsan, ne bileyim sulanmazsan filan. Müşterilerim gelince de efendi gibi çıkıp gidersen başımın üstünde yerim var. Teklif yani. Karar senin.
Yok sağ ol, ben yine de gideceğim.
İyi sen bilirsin. Hadi elini yüzünü yıka da gel. Dolapta temiz havlu var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.